Coşkun'la Tevfik Göksu aslında aynı karede. Yani e, Muharrem Coşkun o zaman bir gazeteci, Tevfik Göksu Fazilet Partisi İstanbul İl Başkan Yardımcısı doksan sekiz, yirmi iki sene önce.
Vay.
E, bu fotoğrafı şundan vermek gereği duydum, arşivimden seçtim. Bu kızlar başörtülü kızlardı. Üniversiteye giremiyorlardı.
He.
Sınavlara alınmamışlardı ve yardım için Fazilet Partisi'ne gelmişlerdi. Siz de karşılamıştınız. Onlara yardımcı olmaya çalışıyordunuz. Ben de orada isimlerini not alıyordum.
Vay be.
Ee, şimdi yakında da Ayasofya'da açıldı başkanım. Yani hamdolsun bugün başörtülü subayımız var, polisimiz var, hakimimiz var.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ee, Temel Bey de o zaman sanıyorum partide Fazilet Partisi Genel Başkan Yardımcısıydı diye tahmin ediyorum. Ee, o günden bugüne Türkiye çok şey değişti ama Ekrem Başkan'ı keşke Ayasofya'da da görseydik diye İstanbullular aramıştır sanıyorum. Yani namaz kılmak zorunda değildi belki ama o sevinci neden yaşamamış olabilir?
Ben şöyle, tabii o kendi takdiri ama bu takdiri değerlendirecek İstanbul halkı.
Evet.
Ben şöyle bir tweet attım. Hatta geçen gün bir yayında söyledim. İstanbul'un sevincinde yoksunuz. Hüznünde yoksunuz. Mateminde yoksunuz. O zaman siz İstanbul'da yoksunuz.
Eyvallah.
Bu kadar tarihi bir olayın yaşandığı gün İstanbul'da olmamak
Hakikaten. Hakikaten bir kendisi açısından bir talihsizlik bence de.
kendisi açısından bence talihsizlik yani. Evet. Fakat şu resimler beni çok etkiledi ya.
Başkanım evet, kendi objektifimden, kendi arşivimden bugün karıştırırken Tevfik Başkan'ı dedim doksan sekiz.
Vay be. Bu resimlerden istiyorum.
Ben size göndereyim başkanım. Yani hatta varsa başkalarını da bulayım.
Evet. Çok memnun olurum ya.
Milli Gazete'de de bunun haber hali çıkmıştı o zaman. Haber, Milli Gazete'de muhabirdim o dönemde. Daha sonra at, şey yapmamışım, saklıyorum arşivimi zaten, tutuyorum. Ama bunlara bugün denk geldim. Sizinle paylaşmak istedim.
Biz aslında duası kabul olmuş bir nesil olduk elhamdülillah.
Eyvallah.
Yani Ayasofya ile beraber duası kabul olmuş bir nesil olduk. Biz e, tabii üç neslin duasıydı.
Rüyamızdı vallahi.
E, ve e, özellikle işte Necip Fazıllar, Osman Yüksel Serdengeçtiler, Arif Nihat Sasler, Necmettin Erbakan e, hocamız, Cumhurbaşkanımız, o kuşak, onların arkasındaki bizim kuşağımızın büyük bir özlemiydi ve aslında bizim mücadelemizde de en önemli parametrelerden bir tanesiydi ve biz bunu yaşadık elhamdülillah.
Ama bizim neslimiz de başkanım bir iş başardı. Onu da kabul edelim.
İşte onu, şimdi şöyle zaten yani şimdi Ayasofya'da bu güzelliği yaşadıysak bir mücadelenin sonucu ama mücadelenin sonucunu belirleyen liderin vizyonu.
Reis öncülüğünde hakikaten. Evet. Tabii. Eyvallah.
Ve gerçekten ben o gün Ayasofya'da da söyledim. Cenab-ı Hak bize çok büyük bir e, mutluluk bahşetti. Ama bu mutluluğa vesile olan Cumhurbaşkanımız. Allah ondan razı olsun.
Tabii öncüler burada buzdağını erittiler. Necip Fazıllar, Erbakan hocalar.
Elbette her şey, yani hiçbir şey rastgele değil.
Evet. Tabii.
Ama nihayetinde yani o buzdağı eritilirken o mücadelenin içinde Tayyip Erdoğan var.
Kolay olmadı. Kolay olmadı. Tabii ki.
Hepimiz varız. Yani bugün Türkiye'de milyonlarca e, halka bir araya gelerek bir başarı elde ettiyse hepimiz o milyonca halkanın bir parçasıyız. Ama o halkaları birleştiren her zaman liderdir.
Eyvallah.
Ortaya o halkalarının, o halkaların enerjisini sinerjiye dönüştüren liderdir.
Tabii. Liderine tabii
Cumhurbaşkanımız bu konuda müthiş bir liderlik yaptı.
gösterdi.
Allah ondan razı olsun.
Amin.
Gerçekten bizim neslin aslında bütün insanlığa çok önemli bir tarihi duruşu gösterdi. Bir millet olmanın ne anlama geldiğini tekrar on beş Temmuz'da göstermişti. Tekrar Ayasofya'da gösterdi. Allah ondan razı olsun.
Eyvallah. Hep, hepinizden Allah razı olsun.
Ben çok duygulandım yalnız resimler.
Eyvallah.
Çünkü o günler çok mücadele ettiğimiz ve çok acı çektiğimiz, ben Refah Partisi İstanbul İl Başkan Yardımcısıydım. Sonra kapandı Fazilet Partisi.
Evet. Hepsi, bunların hepsi ayrı bir trajedi ve nesillere aktarılması gerekiyor aslında başkanım.
Evet.
Yani şu anda nesiller sanki toz pembeydi bu dönem. Böyle gel, kolay gel.
Evet, böyle bir vakit bulsam bunları yazmak istiyorum inşallah.
Aslında belgeselleri yapılacak bunların, sergisi yapılması gerekiyor. Biz biraz şifahi toplumuz. Yani bence karşı taraf küçücük bir şeyini nasıl dramatize ediyor? Oysa biz çok şey yaşadık.
Biz şifai toplumdan daha çok iş merkezliyiz. Mücadele, gayret, çalışalım.
Şovunu yapmıyoruz yani aslında.
Evet. Çünkü niyet Allah rızası.
Ama nesillere de bırakmak gerekiyor, anlatmak gerekiyor belki bunu.
Eyvallah ama bizim, bizim temel düsturumuz şudur hep biliyorsun. Sen iyiliği yap, balık bilmezse Halik bilir.
Balık. Evet.
Evet.
Başkanım hakikaten ayağınıza sağlık.